Bitlis ile Şırnak arası Torosların doğu noktasını oluşturuyor. Bu yüzden bu iki şehir arasındaki ulaşımda köprüler önemli rol oynuyor. Bu köprülerden en önemlisi Şırnak'ı Siirt'in Pervari ilçesi üzerinden Van'a bağlayan Beğendik Köprüsü. 2020 yılında açılan bu köprü 450 metre uzunluğunda ve 165 metre yüksekliğinde. Beğendik Köprüsü Eğiste Hadimi Viyadüğü'nden sonra Türkiye'nin en yüksek ikinci köprüsü. Bizim yolumuzun üzerinde ise Botan ve Zarova köprüleri bulunuyor. Botan Köprüsü eski köprü Ilısu Barajı nedeniyle su altında kalınca 2010 yılında yapılmış. Zarova Köprüsü ise Zarova Çayı üzerinde bulunuyor. Her ikisi de Siirt'i Erih üzerinden Şırnak'a bağlıyor.
Zarova Köprüsü. Zarova Köprüsü 2021 yılında yapıldı. Yapılma nedeni Eruh Barajı yapıldığında eski yol sular altında kaldı. Eski yol sular altında kalınca da hem yolu daha da kısaltmak için hem de daha da konforlu bir geçiş sağlamak için bu yol yapıldı. 15 metre eninde ve 355 metre uzunluğunda bu güzel köprü. Evet, Şırnak'tayız. Şırnak daha öncesinde kömürle, kömür madenleriyle bilinen bir ildi ama şimdi petrolle biliniyor. Artık petrolle anılıyor. Şırnak merkez yeni yapılanan bir yer ama ilçelerinde acayip tarihi eserleri var. İsterseniz ilçeleriyle başlayalım. Haydi. Sizleri öyle bir yere getirdim ki adı Cizre. Ama Cizre nasıl bir yerde biliyor musunuz? Çok acayip bir yerde. Bak, şu karşıda uzakta silik olarak görünen yerin adı Hayırsız Dağı. Hayırsız Dağı nerede? Irak'ta. Şurada bir tane böyle yılan gibi kıvrılan beton bir duvar var. Bu askeri hudut, sınır duvarı. Orasının arkası neresi? Suriye. Biz neredeyiz? Türkiye Cumhuriyeti topraklarındayız. Yani üç ülkenin kesiştiği nokta Cizre'deyiz. Bu tarihi yeri, bu güzel yeri, bu eski yeri sizlere anlatmaya çalışacağım. Hadi Cizre'yi gezelim. Buyurun.
Cizre Ulu Cami'deyiz. Girer girmez şurası var, burayı en son anlatacağım. İslamiyet'i yaymak için yapılan savaşlarda Cizre'ye gelindiğinde Cizre halkı hiç itiraz etmemiş ve hemen İslam'ı seçmiş. Ardından da bu arkamda duran yer bir kiliseymiş. Şu kare olan var ya böyle dikdörtgen prizma. Orası da kilisenin çanının olduğu yermiş. Orayı kapatıp üstüne minare yapmışlar ve burayı camiye çevirmişler. Fakat camiye çevirdiklerinde yer yetmemiş ve 16. 17. yüzyıl civarında buraya ek bir cami yapmışlar. Bu cami tam 4 kere çok büyük tadilat görmüş. Ama çok büyük tadilat. Bunda da Cizre'nin yerel halkı tadilat yapılırken ellerinden ne gelirse yapmışlar. Bunlardan bir tanesi de işte o başta gösterdiğim taş. Bu taş Cizrelerin evinde kullandıkları değirmen taşı. Kendi evlerindeki taşları getirip caminin onarımına yardımcı olmuşlar.
Cizre'nin tarihi merkezinde Nuh Tufanı döneminden kaldığına inanılan Hazreti Nuh'un ve yaklaşık 900 yıl önce ilk robotu yaptığı kabul edilen mucit ve mühendis El Cezeri'nin türbesi yer alıyor. Bunların hemen yanında ise 700 yıl önce 2. Han Şeref tarafından inşa ettirilen ve yapımında kullanılan taş tuğlaların rengi nedeniyle Kırmızı Medrese adı verilen tarihi bir medrese bulunuyor.
İkinci Han Şeref'in kabrinin olduğu yerdeyiz. Şu anda altımızda onların aile kabristanı var. Burasının adı, bu odanın adı da ters kubbe. Normalde ateş tuğlaları gittikçe küçülen yapısıyla birbirlerine kilitli bir şekilde birbirlerine omuz vererek bu kubbeyi oluşturuyor. Ama aynısını burada da yapmışlar. Kilitli taşlarla bir ters kubbe yapmışlar. Kırmızı Medrese'ye geldiğinizde gezerken buraya da gireceksiniz ve girdiğinizde hayretler içerisinde kalacaksınız.
Şu anda Mehmet Ağa Kasrı'ndayız. Burası zamanında askerler için yapılmış. Bu ilk yapı askerler için yapılmış. Şu anda Dengbej Evi olarak geçiyor. Yani denk ses, bej de söylemek yani. Şu anda halk sanatçılarına açılmış burası ve normal şartlarda da ziyaret edilebiliyor. Yani Cizre'ye geldiğinizde burayı da görebilirsiniz. Dengbej Evi, unutmayın bunu. Alt taraf gördüğünüz gibi beyaz taştan yapılmış. Beyaz taş yanılmıyorsam Mardin taşı. Üst taraf eklemeler yıllar boyunca eklemeler olduğu için üst tarafta Diyarbakır taşı var. Yani birçok motifi kendinde barındırıyor. Ama olur da şimdi göstereceğim çiçeği dağda görürseniz, koparırsanız çok ama çok büyük cezası var. Gerçekten de öyle. Hakkari'nin dağlarında çıkan bu gördüğünüz çiçekler ters lale. Taştan ters laleler. Burada da gene bu kolonu süslüyor. Her kolonda var. Çok da güzel. Ters laleyi Hakkari'nin dağlarında görebilirsiniz bir tek. Eğer olur da koparmaya giderseniz aman <laughs> çok sert oldu ama böyle olması gerekiyor. Çünkü cezası çok büyük. Ters lale koparmayın. Tatam! Üstümde gördüğünüz şey şallı şepik. Çok pahalı bir şey. Acayip pahalı. Yani kök boyasından yapılıyor ve keçi kılından yapılıyor. Bu renk hiçbir zaman solmuyor. Terleseniz de yıkamanıza gerek yok. Sadece güneşe asıyorsunuz. Kışın sıcak, yazın soğuk tutuyor. Buraların yöresel kıyafeti. Şalı şepik. Harika hissediyorum. Hadi bakalım. Şırnak İdil Mağara Köyü'ndeyiz. Burası Mardin sınırı. Bu arkamda gördüğünüz köy aslında mağaralardan oluşuyor. Kapıdan girdiğinizde içeride mağaralar var. Mağaraların içinde odalar var. O böyle derinlemesine gidiyor. Oda, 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 oda.
1940'larda bu mağarada yaşayanlar dışarıya doğru taşlarla örerek artık ev haline getirmişler. Muhteşem bir görüntü var burada. Bu Ezidi köyü 1990'larda terörden dolayı boşaltılmış ve köye dönüş projesi kapsamında tekrardan yeniden ayağa kaldırılacak bir köy. Mağara köyü. Bunu not alın, önümüzdeki dönemde çok çok gelip ziyaret ettiğiniz yerlerden biri olabilir. Haberli köyündeyiz şu anda. Volkanik taşları çok iyi kullanmış köylüler ve Süryani köyü olarak bir sanat eserine dönüştürmüşler burayı. 25 tane yanılmıyorsam kilise ve şapel var. Çok fazla din adamı çıkarmış burası. 3 patrik, 3 patrik yardımcısı çıkarmış ve Mor Dodo Kilisesi'ne gideceğiz şimdi. Çok ilgi çekici bir köy. Mor Dodo Kilisesi'nin içindeyiz. 629 yılından kalma. Bu mezarlıkta bir patrik yatıyor. Patrikler nasıl gömülüyor? Bir sandalyeye oturtulup ya da bir duvara yanaştırılıp üstlerine giydikleri ayin elbiseleriyle oturarak gömülüyorlar. İşte burada bir patrik yatıyor. Bu kiliseye adını veren Mor Dodo, yani Aziz Dodo 529 yılında doğmuş ve 609 yılında vefat etmiş. Kendisinin naaşı da bu taşın arkasında.